Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı ve bugün sizlerle korkunç Barry'nin hapishanesinden kaçıyoruz arkadaşlar. Lütfen küçük arkadaşlarımız bu videodan hemen çıksın arkadaşlar. Çünkü bu video gerçekten çok korkutucu olabilir. Gördüğünüz gibi çünkü bu hapishane oyununu çok korkunç yapmışlar arkadaşlar. Buradaki Barry bile gerçekten çok korkutucu. Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz korkutucu oyunumuza. Bakalım bu korkunç hapishaneden kaçmayı başarabilecek miyim? Yoksa korkup kaçacak mıyım arkadaşlar? Bu arada dışarıda deli gibi gök gürüldüyor arkadaşlar. Bu da daha da korkutucu yapıyor bu oyunu. Hadi bakalım arkadaşlar, başlayalım. Gördüğünüz gibi bir iskelet vardı orada arkadaşlar. Neyse ki bize bir şey yapmadan geçtik. Korkutucu Barry orada. Ona yakalanmak bile istemiyorum. Hayır. Arkadaşlar gerçekten çok korkunç bir yüzü var. İnanamıyorum. Neyse ki düğmeyi açtım. O yüzden korkutucu Barry'den hemen kaçmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç çünkü. Ve üstüme doğru geliyor. Hemen hızlı bir şekilde kaçıyorum. Herkesi hapsetmiş burada arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç. Hadi hemen kaçalım buradan. Umarım bize hiçbir şey yapmadan ondan kurtulabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım ilerleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Burada çok pis bir yer var. Tuvalet mi burası, ne böyle? Hemen şu küreyi aldım ve alt tarafı kazıyorum. Burası neresi arkadaşlar? Lavlar var. İnanamıyorum. Hemen burayı geçmek istiyorum arkadaşlar. Lava düşmek istemiyorum. Hızlı bir şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Ay, bunlar da kırılıyor. Gerçekten çok korkutucu arkadaşlar. Ve bu oyun o kadar korkunç ki. Baksanıza şuna. Bir top daha geliyor. Nasıl kaçacağım? Toplar çok yavaş. Ama nasıl kaçacağım ki onlardan?
Resmen imkansız. Hayır. Son saniyede geçtim arkadaşlar. Çok garip bir oyun yapmışlar. Bu ne böyle? Hemen tırmanmaya devam ediyorum. Korkunç Barry orada birilerine bir şeyler yapmış arkadaşlar. Hayır. Hemen ondan kaçmak istiyorum. Beni yakaladı. Neyse ki kapıyı açmayı başarmıştım arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde korkunç Barry'den kaçalım lütfen. Çünkü burada insanlara bir şeyler yapmış. İnanamıyorum. Hemen hızlı bir şekilde tırmanıyorum buradan arkadaşlar ve kaçıyorum artık, yeter. Gerçekten inanılmaz derecede korkunç bir oyun yapmışlar. Hemen burayı açalım. Bakalım yukarıda bizi neler bekliyor arkadaşlar. Evet, yine korkunç bir yer. Backrooms'a benzetmişler arkadaşlar burayı. Kendimi gerçekten Backrooms'ta hissettim şu an. Ve çok gerildim. Hemen bu parkuru bitirmek istiyorum. Hızlı bir şekilde bitirelim arkadaşlar bu parkuru. Bu ne? Kafa Barry. Küçük kafası var. Sadece o kadar. Vücudu olmayan Barry yapmışlar arkadaşlar. <gasps> Bu nasıl bir depo odası arkadaşlar? Çok ürkütücü. Işıklar yanıp gidiyor. Ve korkunç tablolar var. İnanamıyorum gerçekten. Hemen buradan kaçıyorum arkadaşlar. Ben burada kalmak istemiyorum. Hadi bakalım. Zıplaya zıplaya ilerliyorum. Buradan da kaçıyorum arkadaşlar. Bakalım daha ne kadar korkunç şeylerle karşılaşacağız. Aa, burası da ne böyle? Zehirli gazların bulunduğu bir parkur mu? Umarım buraya hiç düşmeyiz arkadaşlar. Dikkatli olalım. Hemen çıkıyorum. Ve vanaları kapatma yerine geldik arkadaşlar. Hemen vanaları kapatıyoruz. Bunu da kapatalım. Son bir vana kaldı. O da ne arkadaşlar? Hiç bakmıyorum ona ve devam ediyorum yoluma. Gerçekten çok ürkütücü duruyor çünkü. Hemen ilerliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi vanaların olduğu yol açılmış. O yüzden rahatlıkla geçebileceğim. Hadi bakalım kaçalım artık bu hapishaneden arkadaşlar. Çok ürkütücü bir yer. Oha, benim en nefret ettiğim yer çok garip görünüyor. Burası resmen bir hastanenin, terk edilmiş bir hastanenin içi gibi görünüyor. Gerçekten arkadaşlar burası terk edilmiş bir hapishane olabilir mi? Bence olabilir arkadaşlar. Çünkü her yer eskimiş gibi şeyler olmuş. Ve her yerden zehirli gazlar çıkıyor. Bu da ne? Hadi ya. Bakmıyor ki bu beni. Artık o kadar eskimiş ki her yer. <gasps> Bu ne? Çok korkutucu. Hayır arkadaşlar. Korkunç şey üstüme geliyor. Ne yapacağım? Koşun. Hayır, bana buradan mı fırlatıyorsun sen onu he? Ben de sana fırlatırım o zaman. Al. Al bakalım, al bakalım. Ben seni yeneceğim, tamam mı? Senden korkmuyorum. Al bakalım. Hayır, o da bana attı arkadaşlar. Onu atamıyorum. Oh be arkadaşlar, son anda yendim. Burada değişik şeyler olmuş. Hemen kaçalım buradan arkadaşlar. Koşun. Aşağı gitmem gerekiyor. Hayır arkadaşlar, bu bir tuzakmış. İnanamıyorum ya. Of. Bizim aşağı boşluğa düşmemizi istemişler arkadaşlar. Ama ben küçük olduğum için karşıya kadar uçtum. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım. Sonunda çıkışa yaklaştım sanırım. Oo, olamaz. Lazerler ve bunlar gerçek lazer. Çok dikkatli ilerlemem lazım arkadaşlar. Hadi bakalım, çok az kaldı. Ve geçtim arkadaşlar. Aa, işte karşıya geçince buradan çıkabileceğim arkadaşlar. B kapısını açık unutmuşlar. Hemen bir yol yapmam lazım şu şeylerden, tahtalardan. Hızlı bir şekilde yol yapalım arkadaşlar. Ters yapmışlar bunu ama. Aha, takla attı.
Burada bir kapı var. Bu kapıya hiç bakmak bile istemiyorum. Kesin bir şey çıkar arkadaşlar. B kapısı açıkmış. Oh be, sonunda. Hayır. O ne arkadaşlar? Bu korkunç Barry'nin robotu mu? Olamaz. Bunu yenemeyeceğim sanırım arkadaşlar. Ne olacak şimdi? Hızlı bir şekilde üstüme geliyor. Hemen kollarını ateş etmem lazım. O da bana ateş ediyor arkadaşlar. Çabuk. Hadi, çok az kaldı. Hayır, değdiremiyorum. Sıkıştım. Oh be arkadaşlar, sonunda korkunç Barry'yi yenmiş oldum ve korkunç Barry'yi yendiğim için hapishaneden de kaçmayı başardım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.